Bitki çayımızın içerisine genelde tarçını mutlaka giriyorum. Tarçın ve kuşburnunun şeker hastalığı üzerinde insülin direncini düşürmede ve e, şeker hastalarında, tansiyon hastalarında çok büyük öneme sahip. Bununla birlikte mutlaka zencefil ve zerdeçal giriyorum. Zencefil ve zerdeçalın da kanı sulandırıcı etkisi ve aynı zamanda bağışıklığı güçlendirici etkiye sahip. Nar çiçeği olmazsa olmazımız. Nar çiçeği hem renk vermesi açısından hem de C vitamini içerdiği için mutlaka kış çayımıza giriyoruz. Bununla birlikte ada çayı, özellikle Beyşehir e, ada çayımız e, yutaktaki ve boğazdaki enfeksiyona iyi geldiği için bu da kış çayımızda vazgeçilmez bir parçası oluyor. Kış çayımızın rengi bu şekilde oluyor. Pembe bir renk alıyor. Bu pembe rengi veren de nar çiçeğinin özü. Kış çayımızın içerisinde kök zencefil, zerdeçal, tarçın, havlucan, bununla birlikte nar çiçeği ve kuşburnu yer almaktadır. Kış çayı yani özellikle zencefilin boğaz ağrısında ve metabolizmayı güçlendirmesinde, savunmanın yükselmesinde çok büyük öneme sahip. Ee, boğazında gıcıklanma olanlar, boğaz ağrısı yaşayanlar, bademcik enfeksiyonu yaşayanlar genelde zencefile kış aylarında daha fazla yükleniyorlar. Ee, antibiyotik alınmadan önce, özellikle antibiyotik tedavisini geçirmeden önce ben e, kesinlikle kış çayı öneriyorum. Çünkü kış çayının boğazı hafifletmede, boğaz ağrısını gidermede, bademcik enfeksiyonunda çok büyük öneme sahip olduğu biliniyor artık. Ee, şu an bize gelen müşterilerimiz kış ayı sebebiyle daha çok kış çayı tercih ediyorlar. Ee, havaların soğumasıyla birlikte kış çayı satışlarımız inanılmaz derecede artmış bulunmakta. Kış çayı tercih ederken de içerisinde mutlaka zencefil, zerdeçal, tarçın, nar çiçeği, e, bununla birlikte havlucan tercih edilmesi gerekiyor. Çünkü bunların metabolizmayı hızlandırmada, bağışıklığı güçlendirmede, boğaz enfeksiyonlarında ve yutaktaki enfeksiyona iyi geldiği e, bilimsel olarak e, kanıtlanmıştır. Özellikle müşterilerimize, danışanlarımıza meyve kabuklarını çöpe atmalarını değil, zencefil, zerdeçal, tarçınla birlikte güzel bir bitki çayı yapmalarını öneriyoruz. Hem çocukların e, gelişiminde, hem çocukların hastalanmamasında, hem de yetişkin bireylerin metabolizmasının güçlenmesinde ve boğaz enfeksiyonlarında müthiş derecede işe yaramaktadır. Kış çayını yedi yaş ve yukarı e, gruplar içebilir. Bununla birlikte şeker hastaları tarçından ve kuşburnundan yararlanabilirler. İnsülin direnci düşük olanlar gene aynı şekilde nar çiçeği, kuşburnu, tarçından yararlanabilirler. Bununla birlikte Ee, kış çayını şeker ile değil balla tatlandırılmasını öneriyoruz. Şeker bitkinin özünü e, kaçırdığı için şekeri kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Doğal bir balla tatlandırabilirler. Acı içemeyenler için söylüyorum. Ilık bir şekilde tüketebilirler. Kış çayının kesinlikle kaynatılarak değil, demleme usulüyle demlenip bu şekilde tüketilmesini özellikle vurguluyorum. Kaynatılan kış çayının özelliği kaçtığı için vücuda hiçbir faydası sağlamayacaktır. Kış çayı yaparken özellikle dikkat etmeleri e, gereken konulardan bir tanesi ise kaynatmamaları gerekiyor. Yani fongur fongur kaynatılan kış çayının vücuda hiçbir faydası olmaz. E, kaynamış suyun içerisine kış çayımız atılaraktan on dakika demlenir. Şeker e, ilavesi yapılan kış çayının özelliği kaçacağından dolayı balla tatlandırılmasını özellikle e, vurguluyorum. Balla tatlandırılan kış çayı hem vücuda vitamin sağlar, metabolizmayı gerçekleştirir hem de hastalıklara karşı savunmayı güçlendirir. Kış çayı yaparken malzemelerin genelde birinci kaliteden olmasına özellik, özellikle önem veriyoruz. Bununla birlikte meyve kurusunu mutlaka içerisine giriyoruz. Yazın e, kurutulan meyve kurularımız da kış çayımızın içerisinde yer alıyor. Tarçın, zencefil, zerdeçal, bununla birlikte meyve kurusu ve hibisküs benim kış çayında vazgeçilmezim. Orada hızlı demekleyin süresini var.
Ha, o şeylerin arkasında var.
Elif Aktar sen kimsin?
Elif Aktar'ım ben.
He, he, Elif Aktar diye işte ha.
Ha, Elif Aktar'ım ben, evet.
He, sen, ben Antalya Elmalı köyündenim.
Tamam mı? Tamam, sıkı giyin, üşütme bak, tamam mı?
Tamam anacığım. Hadi iyi günler.
Hadi görüşürüz. Hadi sağ ol. Kapatıyorum.